Mahir şey diyor Bülent. Şu milletvekilindeki K9 vardı ya. Dişi. Onu getireyim abi diyor.
Başlıyorum burnundan da.
Manyak bir şey ya. Salla şöyle bir üstünden bir geçtir bakayım.
Yiyecek bak biraz sonra.
<laughs> Süs köpeğine baksana. Oğlum.
Onu iyi bağla ağaca.
Elinden tutmuyor ki.
Yanlışlığından bir elinden tutsa.
Hadi. Bak. Ne oluyor?
Şunu iyi bağla la ağaca.
Hangisi? Bunu mu?
O siyah lastik var ya, lastiğini iyi bağla ağaca. Şeye bağla, şu kemiğin olduğu şuraya bağla. Yok la, şunu kablonun ucuna bağla, kablonun ucuna bağla.
<laughs> Abi manyak bir şey ya. Bunun elinden. Bu erkek değil mi? Bu dişi mi?
Onu alamaz ki Ferhat.
Şunu mu?
Ha oraya bağla la, kabloya bağla, kabloya. Bak bak.
Bunu mu abi?
Alamaz onu.
<laughs>
Bak şimdi çekemez. İyi tuttu, iyi tutmadı, o iyi tutmadı.
İyi tutmadı.
Bıraktı da inlemez. Ha.
Anlamını ya ben biliyorum da kahvaltı. Çek. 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 Çek.
Emre şunların hepsini çek şöyle.
Hepsini çekiyor zaten. Hepsini alıyor.
ALAZ'ın çiftliği diye YouTube'a atayım.
En son onu bırakın.
Bağla şuna bağla. <laughs>
ALAZ'ın Ferhat'ın köpek çiftliği.
Ferhat biraz sağından solundan oyna pitbull'un.
İki tane birinci sınıf Alman kurdu.
Sinirlensin mi?
Bir tane ALAAZ süs köpeği. <laughs>
Biraz daha büyüsün kurtları da yer.
Çünkü abi yemek ne konuşuyorsun? Hepsini yemek vereceğim.
Kurtlar verecek ki zaten.
Vereceğim ki. Yemeği vereceğim.
Salla.
Bunu zıplamıyor. Daha bir dur oğlum bir yaşına da atayım ben. Zıplayanları bunun altı. Ya nasıl zıplayacak ama bu?
O tahta ağzını sakat eder onu.
Tahtayı alamıyor ağzına.
Ha o lastiği as oraya.
Yavru anasından iyi değil mi?
<laughs> Ya bak hele nereye gitti.
Değil mi Bülent?
Ha?
Yavru anasından iyi değil mi?
O pitbull sana da saldırsa sen de öyle kaçardın.
Gel.
Görüntüsü nasıl?
Güzel.
Çok güzel ya.
Manyak bir şey ya.
Lan şimdi çöksün kurdu yer lan.
Yok yok, alışmış onlar birbirine.
Hangi yersin lan? Şu bu gebertir lan.
Anacı anacı. Anacı.
Erkek kurt doğuyor bunların hepsini.
Hangi ağacı yiyor? Buna konuştun oğlum. Ne demiş yani?
Bak bak Bülent bak. Tırsıyorlar ondan ha.
Şimdi o hareketleri yaparken görüyorlar ya onu.
Çöz bakayım.
Yalnız o dişi sakat, buradan dışarı çıkarsa çocuklarını.
Al, gel, gel, çabuk.
Tam zor işte. <laughs> Adını tam bulmuş.
Gel.
Koyu atmış da
İsimleri ne isimleri?
Kuyruğu çok uzun onun ya.
Hangisi?
Pitbull'un ismi ne?
Şila.
Şey. Gel.
Gel oğlum. Gel.
Bak, aynı şeylerdeki başka bir ne var? Bak hareketlenmeler. Görüyor musun?
Ananı siker ya.
<laughs>
Aslında var ya oynuyor var ya bu hayvan oynuyor.
Kurduna boğuştur.
He?
Kurt boğuyor bunu.
Yok öyle diyor.
Doğru. Ya nasıl diyecek oğlum şu yaştaki hayvan?
Vallahi boğuyor bunu.
Yaşına da artık var.
Şu erkek kurdu hiç kimse posta koyamıyor. Hepsini doğuyor.
Hangisi?
Ha şu erkeğe.
Erkek orada hepsini yiyor. Saldırıyor.
Diyor mu işte erkek kurt hepsini doğuyor mu?
ALAZ'ın köpek çiftliği. İki Alman kurdu.
Bu da zıplıyor, bir daha kalıyor.
Bir terrier, bir pitbull.
Tamam getirmiş şeyi hadi kopağa ver. Neyi vereyim la dedim. Kopa. Ne yapacağım? Götüreceğim. Bedava mı vereceğim dedim abi. Zobu.
Zoba hiç istemiyor işte.
Hadi. Ya karşıdan bir giriş duvarın şey ikisinin üstünden atlıyor şerefsiz. Akşam geldi bir de bu. Zobudaki boya bak.
Onu iyice beslemiyorsun ki zobayı.
Ben daha ne besleyeyim oğlum, ekmek niyetini.
Zayıf oğlum zayıf.
Neyse oyuna veriyor onlar. Ah ah. Biraz zıplıyor. Ondan önce zıplıyor.